Merhaba. Harem ve selamlık. Eski Osmanlı Türk evlerinin vazgeçilmez iki unsuru. Harem, hanımların yaşadığı, selamlık erkeklerin yaşadığı yer diye tarif edilirse de aslında böyle değildir. Selamlık, haremlik selamlık yanlış bir tabirdir. Çünkü harem zaten ismi mekandır. Harem ve selamlık. Selamlık, selamsız girilmeyen yer demek. Burada evin erkek misafirlerin ağırlandığı kısımdır. Selamlık. Sadece saraylarda değil, en basit köy evinde bile selamlık bulunur. Selamlığın girişi ayrıdır. Evin asıl kısmıyla bağlantısı vardır. Hatta selamlığın ayrı helası bulunur. Selamlıkta evin erkekleri erkek misafirlerini ağırlarlar. Erkek misafirler burada yatarlar. Sabah kahvaltısını eden evin erkeği icabında selamlığa geçer. Bugünkü modern evlerdeki çalışma odası, kütüphane, ofis olarak da bunu düşünmek mümkündür. Selamlığa kadınlar hiçbir zaman girmezler. Hareme de evin erkekleri dışında hiçbir erkek, hatta eski tabirle erkek sinek bile giremez. Haremde evin hanımı, cariyeler, kızlar, gelinler yaşar. Sadece mahrem olan erkekler, yani evin erkeği, oğulları oraya girebilirler. Kaç göç daha kapının dışında başlar. Eski evlerde kapı zili yok. Tokmak var. Kapı tokmakları var. Bu kapı tokmakları Türk İslam sanatının en güzel şaheserleridir. Bazı müzelerde görmek mümkün veya bazı eski evlerin kapısında görmek mümkün. İki tanedir. Üstte büyük tokmak vardır, altta küçük tokmak. Büyük tokmak vurulduğu zaman tok tok diye ses çıkarır. Erkek misafirin geldiğini haber verir. Erkek misafiri erkekler karşılar ve erkek hizmetkarlar karşılar, selamlığa alırlar. Aşağıdaki küçük halka tik tik diye ses çıkarır. Bu halkayı kadınlar çalarlar. O zaman kadın misafirin geldiği anlaşılır ve kadınlar karşılarlar. Çocuklar da bu küçük halkayı kullanırlar. Sadece evde değil, o zamanlarda sokakta da kaç göç olurdu. Yolda yürürken mesela hanımlarla erkekler yan yana yürüseler bile belli bir mesafeyle yürürlerdi. Erkeklerle kadınların yolları birbirine karışmazdı. Kadınlar erkeklerin önüne çıkmaz, beklerlerdi. Bir yere girip çıkarken de kadınlar ve erkekler ayrı ayrı girip çıkarlardı. Sadece sokaklarda değil, kapı çalarken bile mesela Hazreti Peygamber'in bir tavsiyesi var. Erkek misafirler kapıda yan dururlar. Yani kapı yanlışlıkla bir kadın açarsa bir anda erkekle karşılaşmasın, çünkü kadının kıyafeti bir erkeğin yanına çıkmaya müsait olmayabilir. Onun için erkek yan durur.
Kapıyı bir kadın açarsa erkek misafir geldiğini anlar, kaçar, bir erkek onu karşılar. Bu da Hazreti Peygamber'in tavsiye ettiği bir adap kaidesidir. Nakil vasıtalarında da böyledir. Eskiden mesela tramvaylar çıktığı zaman kadın vagonu konmuştu. Fakat sonra masraflı olduğu için bundan vazgeçtiler. Bu sefer vagonları ikiye böldüler. Vişne çürüğü bir perde çektiler. Kadınlar önde, erkekler arkada otururdu. Yani karı koca bile binseler erkek arkada, kadınlar önde otururlardı. Vapurlarda da böyleydi. Kadınlara ayrı bir mekan vardı, erkeklere ayrı bir mekan vardı. Lokantalarda, çay bahçelerinde, hatta parklarda bile kadınlarla erkekler birbirlerine karışmazlardı. Mesela bir lokantaya veya o zaman lokantaya gitmek adet değildi de mesela bir çay bahçesine gittikleri zaman kadınlar erkekler ayrı otururlardı. Peki birbirlerine nasıl haber verecekler? O çay bahçesinin bu işle vazifeli küçük çocukları veya kapıda duran ama yaşlı vazifelileri var. Kadın erkek tarafına bir şey söyleyecekse buna söylüyor, o erkek tarafına söylüyor. Erkek kadın tarafına bir şey söyleyecekse bunu söylüyor. Mesela kadın bu adama veya çocuğa diyor ki Yüzbaşı Salim Bey'in hanımları kalkmak istiyor. Çocuk içeri gidiyor, Yüzbaşı Salim Bey'i buluyor ve hanımlarının kalkmak istediğini söylüyor. Veya tersi de varittir. Vapurlar, tramvaylar ayrı olduğu gibi eskiden bir ara Gülhane Parkı'nda da böyleydi. Gülhane Parkı'nda meşrutiyet ilan edilince kadın erkek ayrılığı kalkmıştı ama Enver Paşa müdahale etti ve tekrar bu yasağı geri getirdi. Tiyatrolar, sinemalar, o zaman Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında İstanbul'da ve bazı Anadolu şehirlerinde bulunan tiyatro ve sinemalarda da böyleydi. Kadınlara ve erkeklere ayrı matineler olurdu. Eğer aynı zamanda matina hiçbir tiyatroda olmazdı. Beraber matine oynatan tiyatrolarda kadınlara perdeyle ayrılmış ayrı bir mekan tahsis edilirdi. Mekteplerde de bu kaç göç usulü, kaç göç halk tabiridir. Harem selamlık da deniyor buna. Eski tabirle iktinanı nisvan. Mektepler de böyleydi. İlk mekteplerde kızlar ve erkekler ayrı sıraya otururlardı. Mesela sağ tarafta kızlar, sol tarafta erkekler bulunurdu. Paydos olduğu zaman önce kızlar çıkardı, 5 dakika sonra erkekler çıkardı. Paydos bitince önce kızlar girerdi, 5 dakika sonra erkekler girerdi. Orta mekteplerde ve liselerde zaten kızların ayrı mektebi vardı. Kız erkek karışık mektep yoktu o zaman. Kız inas rüştiyeleri ve inas idadileri vardı. Gelelim üniversiteye. Osmanlı Devleti'nin son zamanında üniversitelere kızlar da kabul edilmişti. Bu takdirde ayrı ders görme imkanı olmadığı için amfilerin önüne erkekler oturur, arkasına hanımlar oturur. Arada bir perde bulunur fakat perde alçak olurdu. Hoca ders anlattığı zaman arkadaki hanımlar hocayı dinleyebilirlerdi. Fakat erkeklerle kadınların karışması mümkün değildi. Amfilerin ayrı çıkışları vardı. Ayrı çıkışı olmayan amfilerde Kızlar önce çıkar, önce gelir, erkekler onlardan sonra çıkardı. Bu kaç göç usulünü ben çocukluğumda Anadolu'nun pek çok şehrinde ve bilhassa köylerde ve daha sonraki folklor araştırmaları yaptığım zamanlarda müşahede ettim. Yani kadınlar Anadolu'nun bazı köylerinde, biraz Orta Anadolu'da mesela kaç göç çok zayıftır. Yani kadınlarla erkekler birbirleriyle görüşürler, konuşurlar, hatta otururlar. Ama Doğu Anadolu gibi, Rumeli gibi, Güneydoğu Anadolu gibi eski geleneklerin kuvvetli olduğu kültür merkezlerinde bu yoktur. Kadınlarla erkekler aynı İstanbul'da olduğu gibi kesin hatlarla birbirlerinden ayrılmışlardır. Kadınlar ayrı, evde bile olsa ayrı bir hayat yaşarlar, erkekler ayrı. Beraber oturup yemek yemezler. Çok küçük aileler müstesna olmak üzere önce erkekler yemek yer, ondan sonra hanımlar kendi aralarında yemek yerler eğer kaç göç varsa. Malumunuz İslam dininde kadınlar ancak belli erkeklerle, erkekler de ancak belli kadınlarla oturup kalkabilir, konuşabilir. İşte anneleriyle, büyük anneleriyle, kayınvalideleri, kayınpederleriyle, gelinleriyle, üvey kızlarıyla bir erkek, halalarıyla, teyzeleriyle, kız kardeşleri ve kız kardeşlerin çocuklarıyla oturabilir, konuşabilir. Bunun dışında mesela amca çocukları, baldız, bunlar yabancıdır, yenge yabancıdır. Bir kadın Hazreti Peygamber'e sordu. Ya Resulallah, benim evime genç bekar kayınbiraderim var, gelir gider, beraber otururuz, bunun bir mahsuru var mı? Hazreti Peygamber yakın akraba ölüm gibidir buyurdu. Yani yakın akrabayla gayrimeşru hadiselerin vuku bulma ihtimali yabancılarla vuku bulma ihtimalinden daha fazladır demek istedi. Onun için kayınbirader, enişte, baldız, yenge bunlar namahremdir. Erkeklerle beraber oturmazlardı eskiden. Yani yabancıdan bile onunla beraber oturup kalkmak daha tehlikelidir. Halit Ziya'nın meşhur ahlak romanı Aşk-ı Memnu pek millette ahlaki şeyler tedavi ettirmiyor ama aslında ahlaki bir maksatla sahikle yazılmıştır. Bunu çok güzel anlatmaktadır. Anadolu'da bu adet yakın zamana kadar devam ediyordu. Hatta ben bunu en çok yollarda görürdüm. Hiçbir kadın bir erkeğin önünden yolda yürümezdi. Mesela çeşmede kadınlar varsa erkekler çeşmeye yaklaşmaz. Erkekler varsa kadınlar çeşmeye yaklaşmaz ve beklerlerdi. Tabii bu adet bir adet değil sadece. Yani eski Türklerde de mevcut olan, Araplarda da mevcut olan, hemen hemen bütün cemiyetlerde mevcut olan bir adetti. Kadınlar erkeklerin birbirinden farklı hayat yaşaması. Tabii bunların dini temelleri de var. Tevrat ve İncil'de kadınların hem örtünmesine dair ayetler var zannedilenin hilafına, hem de erkeklerle beraber oturup kalkmasını yasaklayan ayetler vardır. Onun için mesela sinagoglarda, yani Yahudi mabetlerinde kadınlar erkekler aynı mekanda ibadet edemezler. Kadınlar yüksek balkonda, kafesli bir mekanda ibadet ederler. Hristiyanlıkta da kiliselerde kadınlar ayrı bir yerde ibadet ederler. Bunu Süryani ve Ermeni kiliselerinde görmek mümkündür. Şimdi Avrupa kiliselerinde reform sebebiyle kadınlar erkekler bir arada oturuyorlar ise de aslında Hristiyanlıkta da bu kaç göç mevcut idi.
Tevrat'ta açıkça anlatılır, Yakup Aleyhisselam'ın hanımı erkeklerle karşılaştığı zaman hemen arkasını dönüyor, peçesini indiriyor, zinetlerini saklıyor. Tevrat'ta böyle bir emir vardır. Onun için bugün ultra ortodoks Yahudi denilen Harediklerde kadınlar ve erkekler birbirinden kesin hatlarla ayrı yaşarlar. Gelelim İslam cemiyetindeki adete. Bu kaç göç adetinin Emevi İslam'ı olarak değerlendirilmesi yanlıştır. Emevi İslam'ı diye bir İslam yoktur. Emeviler ehl-i sünnet prensiplerini ve din prensiplerini hassasiyetle tatbik etmişlerdir. Ancak siyasi bazı zaafları ve hataları sebebiyle bunların hataları çok büyütülmüş. Sanki la dini insanlarmış gibi, la dini bir devirmiş gibi anlaşılmıştır. Emevi devrinin sahabe devrinden hiçbir farkı yoktur. İslamiyet'in emir ve yasaklarına uymak cihetiyle Emevilerin ayrı bir din kurması mümkün değildir. Çünkü dini kuran Allah ve peygamberidir. Onun emir ve yasaklarını bildirenler de din alimleridir. Siyasilerin burada bir müdahalesi mevzu bahis olamaz. Peki kaç göç adeti nereden geliyor? Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinde hicap ayeti diye bilinen bir ayet-i kerime var. Daha önce kadınların ve erkeklerin tesettürüne dair ayet-i kerimeler nazil olmuştu. Tesettür ayet-i kerimeleri. Bu hicap ayeti 6. asırda geldi. Ondan önce kaç göçe o kadar dikkat edilmezdi. Bu ayet-i kerime kadınlara bir şey soracağınız zaman, onlardan bir şey isteyeceğiniz zaman bir perdenin arkasından isteyin. Bu sizin için de onlar için de daha hayırlıdır mealindeki Ahzab suresinin 53. ayet-i kerimesidir. İşte harem selamlık tatbikatının, yani kaç göç tatbikatının dindeki temeli budur. Hazreti Peygamber de bu ayet-i kerime nazil olduktan sonra kadınlarla beraber oturmamış, konuşmamış, zaruret olmadıkça bir araya gelmemiştir. Hatta ondan önce camide kadınlar da camiye giderlerdi. Hatta Hazreti Peygamber buyurmuş ki erkek saflarının hayırlısı en ön saftır, kadın saflarının hayırlısı en arka saftır. Ve Hazreti Peygamber kadınların en arka safta namaz kılmalarını emretmiştir. Erkekler önde, arkasında erkek çocuklar, onların arkasında kadınlar dururdu. Fakat daha sonra Hazreti Peygamber kadınları camiden men etmemekle beraber onların evlerinde namaz kılmalarını tavsiye etmiştir. Ümmü Humeyd adında Hazreti Peygamber'i çok seven bir kadın sahabi vardı. Yaşı da biraz ileriydi. Hazreti Peygamber bu tatbikatı başlayınca Ebu Ümmü Humeyd, ya Resulallah ben senin mescidinde senin arkanda namaz kılmayı çok seviyorum dedi. Hazreti Peygamber biliyorum buyurdu. Ancak kadınların evlerinde kıldığı namaz benim mescidimde kıldıkları namazdan daha yukarıdır buyurdu. Bu Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde var. Ve Ümmü Humeyd ölene kadar evinin bir köşesini mescid ittihaz etti ve orada ibadetlerini yaptı. Ve ondan sonra artık Hazreti Peygamber'in bu tatbikatından sonra kadınlar, yaşlı kadınlar haricinde camiye gitmemeye başladılar. Hazreti Ömer devrinden itibaren de kadınlar artık cemaate hiç gitmediler. Hazreti Ayşe, Hazreti Ömer, Abdullah bin Ömer gibi sahabiler kadınların camiye gitmesini men ettiler.
Meşrutiyet ilan edildikten sonra Osmanlı cemiyetindeki pek çok adetler ve zayıfladı, dini hayat zayıfladı ve gevşedi. Kadınlar artık erkeklerle yine tramvaylarda, vapurlarda, tiyatrolarda ayrılar ama artık Avrupa görmüş bazı modern aileler dışarı hanımları çarşafla çıksa bile bu kaç göç kaidelerine riayet etseler bile evde artık buna riayet etmemeye başladılar. Yani harem selamlık tatbikatı bazı evlerden biraz İstanbul ve büyük şehirlerde yavaş yavaş çekildi. Kadın erkek mahalle oturup kalkmaya başladılar. Halbuki bugün bile bazı modern ailelerde, mahalle ziyaretlerde bir müddet sonra kadınlarla erkeklerin hemen birbirinden ayrıldığını görürsünüz. Bilhassa salon salamanja tarzı yerlerde kadınlar ayrı yerde, erkekler ayrı yerde otururlar. Halbuki bunlar modern insanlardır. Fakat kadınların kendileriyle mahrem konuşacakları mevzular, erkeklerin de kendi aralarında mahrem konuşacak mevzuları olduğu için bir anda gayri ihtiyari, gayri insiyaki olarak bunlar ayrılırlar. Avrupa'da da mesela sosyal hayatın gayet modern oldu. İngiltere'de erkeklerin sadece devam ettiği, kadınların asla giremediği kulüpler vardır ve bunlar bugün bile hala feministlerin reaksiyonlarına rağmen mevcuttur. Yakın zamana kadar mesela Ivy Ligi'ndeki üniversitelere kız talebe alınmazdı. Kadınlar için ayrı mektepler vardı Amerika'da, Harvard mesela. Meşrutiyetten sonra yani 1908'den sonra artık bu adetlerin yavaş yavaş gevşediğini görüyoruz. Cumhuriyet ise ama Cumhuriyete kadar bu kaç göç devam etmiştir. Harem selamlık tatbikatı devam etmiştir. Kadınların sokakta örtünmeleri, hatta peçe ile örtünmeleri adeti devam etmiştir. Meşrutiyetten sonra peçe biraz yavaş yavaş tavsasa da ama kaç göç adeti devam etmiştir. 1923 senesine gelinceye kadar 1923 artık Türkiye'de Anadolu tarihinde çok şeyin değiştiği bir devirdir. Yeni bir devrin habercisidir. 1923 senesinde Gazi ve hanımı Latife Hanım Adana'ya bir seyahat yapmışlardı. Burada Adanalı hanımlar Latife Hanım'ı bir çay partisine davet ettiler. Gazi ise hanım benim olmadığım yerde bulunamaz, ben ise hanımın olmadığı yerde bulunamam dedi ve kaç göç tatbikatı bu sözüyle ortadan kalktı. Bundan sonra artık tramvaylarda, vapurlarda kadınlarla erkekleri ayıran perdeler kalktı. Tiyatrolara ve sinemalara kadınlarla erkeklerin beraber girmeleri temin edildi. O zamana kadar sinemalarda ve tiyatrolarda da, sinema fazla yoktu ama tiyatrolarda Müslüman kadınlar sahneye çıkamazlardı. Gayrimüslimler bu kadın rollerine çıkarlardı. 1923'ten sonra artık bu yasak da kalktı ve Müslüman kadınların da sahneye çıkmasına izin verildi. Hoşça kalın.